Sevgili arkadaşlar, bu soru kaç kez aklınızdan geçti? Erkekler neden kaçar? Birkaç hafta önce mükemmel bir erkekle tanıştınız. Her şey harika gidiyordu. Birbirinize uzun mesajlar atıp sabahlara kadar telefonda sohbet ediyordunuz. Konuşacak konularınız asla bitmeyecek gibi görünüyordu. Birbirinize o kadar çok yakınlaştınız ki gönülden bir bağ oluşturdunuz ve çıkmaya başladınız. Sonraları davranışlarında ufak değişiklikler fark etmeye başladınız. Başlangıçta her şey iyi hissettirdi ve adamınız paylaştığınız her maceradan keyif aldı. Hızlı başlangıçlar yaptınız ve bu hızlı başlangıçlara adam yetişemedi. 2. Her şeyi zahmetsizce alıyor. Bu basit temel insan psikolojisidir. Kolayca elde edebileceğimiz şeyleri pek istemeyiz. Kadınlar erkeklerin kovalamayı sevdiğini bilir. Erkekler bağlanmaktan korktukları için mi kaçıyorlar? Kabul etmek istemeseniz bile erkekler ciddi bir ilişkiye hazır olmadıklarında geri çekilirler. Kadınların en çok sorduğu sorulardan biri ilişki devam ederken erkeklerin bir anda geri çekilmeleri, ortadan kaybolmaları, sonra tekrar geri gelmeleri, bunun gibi kafa karıştırıcı şeyler. Bu yüzden kendinizi tamamen sevmeniz ve hedeflerinizle uyum içinde olmanız çok önemli. Kendinizin en iyi versiyonu olmanız için bir erkeğe ihtiyacınız olmadığını anlamanız, kendinizi sevmek ve sizi tam olarak mutlu eden şeyi yapmak anahtardır. Bu da tek başınıza nasıl mutlu olacağınızı bilmeniz gerektiği anlamına gelir. Bu tür bir zihniyete sahip olduğunuzda gelen tehlike sinyallerini anında fark edebileceksiniz. Bir erkek gerçekten seninle birlikte olmak istiyorsa ilişki boyunca bunu belli eder. Size uygun bir şekilde kur yapmanın sağlıklı yollarını gösterecektir. Örneğin size geç saatte 11'den sonra 1 gibi gelip film izlemeniz için mesaj göndermeyecektir. Samimi erkekler çaba harcar. Kadının ondan hoşlandığı için erkeğin pes etmesi. Bunlar sık sık duyduklarımız. Erkek henüz bağlanmaya hazır değil ama kadın sürekli onu itiyor ilişkiye doğru. Erkeğin davranışları ve sözleri bir ilişkiye hazır olmadığını zaten gösteriyor. Ama kadınlar daha çok erkekleri değiştirmek istiyorlar. Bu durumda yapılacak en doğru şeyin duygularınızı derinlemesine incelemek olduğuna inanıyorum. O zaman bu kişiyle ilişkinizi sürdürmemenizi öneririm. Davranışlarıyla sana %100 garanti vermeyen ama sözleriyle her şeyi söyleyen bir adamla yetinmemeye dikkat edin. Pek çok kadının iyi bir erkek ararken başının belaya girdiği nokta burası. Yani arkadaşlar, sözlerinden daha çok davranışlarına dikkat edin. Sadece bir kovalamacı heyecanı yaşayıp kadınla birlikte olduktan sonra ortalıktan toz olan erkekler de var. Bu tarz erkekler narsist olma eğilimindedirler. Aynı zamanda istediklerini sıklıkla elde etme eğilimindedirler. Egoları için önemli bir ödüldür bu. Başlangıçta çok ileri giden erkeklere karşı dikkatli olmalısınız. Diğer sebeplerden biri bunalmış olabilir. İşte o zaman Kendini toplamak için biraz yalnız kalmaya can atar. Aşka derin bir dalış yaptıktan sonra hava almak gibi düşünün bunu. Bazı uzmanlar erkeklerin uzaklaşmasının erkekliğinin bir parçası olduğunu söylüyorlar. Çoğu erkek dengelerini tekrar bulmak için kendilerini uzaklaştırmaya ihtiyaç duymadan önce yalnızca belirli bir süre boyunca size derinden bağlanmayı kabul eder. Diğer bir sebep oldukça meşgul. Bu biraz klasik bir söylem ama hayatı için hedefleri var. Şu anda seninle olan ilişkisinden ziyade ona öncelik veriyor. Eğer onu elinizde tutmak istiyorsanız yanında olduğunuzu bilmesini sağlamanın tam zamanı. İlişkinizin geleceği hakkında endişelenmek yerine destekte bulunmak çok zor olsa da bunu onunla ilişkinin geleceğine yatırım yapmak olarak düşünmelisiniz. Diğer bir sebep bağlılıktan korkması. Bir erkeğin kendini geri çekmesinin en yaygın nedenlerinden biri. Kendini adamaktan korkar, bağımsız olmak istiyor. Bu sayede de diğer kızlar, kadınlarla tanışma özgürlüğünü istiyor. Sen bir ilişkiye hazırsın ama o hazır değil. O zaman yapabileceğiniz bir şey var arkadaşlar. Gitmesine izin vermelisiniz. Çünkü bu konuda net sınırlar belirlemezseniz kendinize, taahhütte bulunmadan sizi yedeklemeye çalışabilir. Diğer bir konu daha iyi seçenekler olması. Eğer biliyorsanız, ki bildiğinizi düşünerek söylüyorum, erkeklerin çoğu özgürlüğüne düşkündür. Buna değer verdiğinde de hayatında pek çok kadın olabilir. Çıktığı kişi sen olabilirsin ama kendini adadığı tek kişi sen değilsin. Ve eğer uzaklaşıyorsa iyi tarafından bakalım, belki seçim yapmak için zaman harcıyordur. Diğer bir sebep, ne istediğini bilmiyor. Belki en sinir bozucu sebep budur, yönsüz olması. Bir ilişki mi istiyor yoksa bekar kalmak mı istiyor? Bunun ikisi arasında bocalıyor olabilir. Geçmişe ait yaraları olabilir. Bundan daha önce bahsetmiştim arkadaşlar. Daha önceki ilişkisinde incindiyse aynı işaretleri sende de görmüş olabilir. Bu da travmasını tetiklemiş olabilir. Bir refleks olarak geri çekilir ve artık kadına yatırım yapmayı bırakır. Böyle bir durumda paniklememeniz, o kişiye saldırmamanız gerekiyor. Ve diğeri, o senden hoşlanmıyor. Geçenlerde bir izleyicim de yazmıştı. Genellikle bu konuyu göz ardı ediyorsunuz. Biz bir kadından hoşlanmadığımız zaman geri çekiliriz demişti. Bu konuyu göz ardı etmiyorum arkadaşlar. Zaten diyorum ki seni istemiyor. Seni sevmiyor demek biraz ağır ve yaralayıcı geliyor bana. Bu yüzden seni istemiyor kelimesini kullanıyorum. Bu üzücü oluyor, tamam, kabul ediyorum. Ama korkunç derecede dürüst nedenlerden biri. Bu konuda çok fazla endişelenmenizi de <laughs> önermiyorum arkadaşlar. Çünkü oldukça yüksek statülü süper modellerin bile başına gelebiliyor bunlar. Diğer bir sebep, kimliğini kaybettiğini hissediyor. Bir ilişki içinde olmak rutinini değiştirebilir, kişiyi değiştirebilir. Bağlantı ve bağlılık bir çifti bir araya getirir. Ve birey olarak kim olduklarının da bulanıklaşmasına sebebiyet verir. Ve bazen bir erkeğin seninle yaşadığı değişiklikler sanki ona kimliğini kaybettiriyormuş gibi hissettirebilir. Bu alışık olduğu bir şey değil. Bu onu rahatsız ediyordur ve fabrika ayarlarına geri dönmek için geri çekiliyordur. Diğer bir sebepse duyguları onu korkutuyor. Bu şekilde hissetmeye alışık değil. Kendini savunmasız ve kontrolden çıkmış gibi hissediyor. Bu onun için ürkütücü ve biraz nefes almak istiyor olabilir. Diğer bir sebepse kendisini o kadar önemli görmediğini hissetmiş olabilir. Bir erkek hafife alındığını hissettiğinde geri çekilebilir. Belki onu çok fazla eleştiriyor olabilirsin. Romantik jestlerini görmezden geliyor olabilirsin. Böyle bir durum varsa o zaman çok geç olmadan onu ve yaptıklarını takdir etmeye başlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar, artık erkeklerin uzaklaşmasının nedenlerini biliyorsunuz. Bir sonraki mantıklı soru şu olmalı. Gücünüzü nasıl korursunuz? Durumu nasıl kontrol altına alır ve ilişkinizi nasıl bir arada tutarsınız? Cevap, erkeğin neden geri çekildiğini anlamakta yatıyor. Gerçekte neler olup bittiğini bilirseniz, dikkatsiz ve aceleye getirilmiş kararlar yerine bilinçli kararlar verirsiniz. Uzaklaşan bir erkeğin belirtileri nelerdir? İşaretleri tespit etmek oldukça kolay arkadaşlar. Daha az müsait olmaya başlar. Sizinle daha az iletişim kurar. Bir süredir ilişkiye karşı ilgisiz davranır. Bu işaretleri fark ettiyseniz muhtemelen sizden uzaklaşmaya çalışıyordur. Diğer bir soru da şu oluyor. Bir erkek kendini geri çektiğinde ne kadar bir süre sonra geri döner? Çoğu zaman geri çekilmesi geçicidir. Sonuçta sadece bir nefes almaya ihtiyacı var. Bunu hepimiz yapıyoruz. Anahtar ise ona kızarak, duygusallaşarak ya da peşinden koşarak durumunuzu sabote etmemektir. Bunlar onu daha da uzaklaştırmaktan başka işe yaramaz. Diğer bir soru, yaklaştıktan sonra neden uzaklaşıyor? Şimdiye kadarki en harika randevuyu yaşamış olabilirsin. Belki de ilk kez öpüştün veya birbirinize yakınlaşmış olabilirsiniz. Ve şimdi tamamen mesafeli davranıyor. Neler oluyor? Bu yalnızca bağlantının başlamasından sonra olduğunun açık bir işareti. Bir ilişkiye bağlı kalmak istemedi. İlişkinin daha yerleşik olduğu diğer durumlardaysa bir kadınla bir süre bağlandıktan sonra erkeksi enerjilerini yeniden inşa etmek üzere uzaklaşır ve geri dönerler. Şunu unutmamalısınız ki erkekler bir kadına bağlanmadan önce bir alana ihtiyaç duyarlar. Erkekler hoşlandıklarında neden uzaklaşıyorlar sorusu var. Birincisi, işine daha çok odaklanması gerekiyor. İkincisi, halletmesi gereken ailevi sorunları var. Üçüncüsü, geri tepme ilişkisi yaşıyor olabilirsiniz. Dördüncüsü, sıcak ve soğuk olmaya meyilli olabilirler. 5. Duygularından emin olmayabilir. Diğer <laughs> faktörse o bir erkek neden geri çekildiğini kendi de bilmiyor ve seni incittiğinin farkında bile değil. Peki bir erkek uzaklaştığında nasıl tepki vermelisiniz? Asla ona kızgınlıkla yaklaşmayın ve onu da suçlamayın. Peşinden koşup Geri gelmesi için yalvarmayın, mesaj bombardımanına tutmayın. Ve diğeri de ondan uzaklaşmak. Aynı ilacı ona tattırmak. Eğer bir oyuncuysa bu erkeği göndereceksiniz arkadaşlar. Ona zaman ayırdığı için teşekkür et ve hayatına onsuz devam et. Sadece alana ihtiyacı varsa burada gereksiz bir dram yaratmak yerine ona ihtiyacı olan desteği verebilirsiniz. Unutmayın, oyuncu erkekler için geçerli değil bu. Sonuçta bir erkek ilişkiye hazır değilse onun fikrini değiştirmek için yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Flört oyunu böyle gider. Bazı erkeklerin bağlı olamayacağı gerçeğine hazır olun. Böylece daha iyi erkeklerle, özellikle işler zorlaştığında geri adım atmayacak olgunlaşmış erkeklerle daha iyi ilişkilere açık olacaksınız. Hepinize iyi şanslar diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.